Genel izleyici için uygundur.
Günaydın efendim, iyi pazarlar diyelim. Yeni yılın ilk programı ne hoş değil mi? Dinamik başladık hocam.
Heyecanlıyız, mutluyuz, umutluyuz iki bin yirmi üç için.
Evet.
İnşallah çok güzel bir yıl geçer.
Sağlıklıyız her şeyden önce değil mi?
Sağlıklıyız. Aynen.
Her şeyden önceyle karşınızdayız haliyle ve önemli bir konuğumuz var. Doçent Doktor Nuri Haksever'le birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Yeni yılın ilk programı ne güzel.
Evet, hepimize iyi yıl geçsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Her şey daha iyi olsun.
Önce morallerimiz iyi olsun.
<chuckles> Evet.
Bizi izleyenler şimdi evlerinde böyle arkalarına bir yaslansınlar. Çünkü biz ne konuşacağız? Beslenme, sağlık, ne yersek o mu, nedir durum, onu konuşacağız değil mi?
Tamam.
Buyurun lütfen.
<chuckles> Evet, şimdi e, beslenme tabii bugüne kadar sadece karnımızı doyurmak olarak e, biliniyordu. Fakat son yıllarda yapılan tekniğin artmasıyla, teknolojiyle beraber beslenmenin aslında sadece karnımızı doyurmak değil, aslında hücrelerimizin sağlıklı yaşaması için çok gerekli bir yakıt maddesi olduğu anlaşıldı. Yani bir arabanın verimli gitmesi için nasıl uygun benzin kullanması gerekiyor, kaliteli benzin kullanması gerekiyor. Besin maddeleri de öyle. Dolayısıyla sadece karnımızı doyurmak için değil, hücrelerimizin düzenli çalışması için mutlaka gerekiyor. Şimdi e, ben şöyle bir örnek verirsem belki daha iyi anlaşılır.
Buyurun.
Hani neyse oyuz ama ben şunu soruyorum. Bir yemek yaparken içine koymadığınız bir maddeyi bulma şansınız var mı?
Hmm.
Ya da bir gardırobunuz var, satın almadığınız bir e, giyecek dolabınızda bulunur mu gibi. Yok. Demek ki biz de aslında vücudumuza ne sokuyorsak onlardan oluşuyoruz.
Aynen.
Fakat burada şöyle bir hatamız var. Bilgi eksikliği ve sistem gereği kendi bedenimizin farkında değiliz. Ben onu da şöyle benzetiyorum. Hanımlar bunu çok iyi anlayacak. Şimdi e, makyaj yapıyoruz hepimiz değil mi? Yani biz değil de erkekler olarak.
<laughs> Biz, biz yapıyoruz.
<chuckles> İnşallah yapmıyoruz.
<laughs>
<chuckles> Fakat e, kadınlar yapıyorlar tabii gayet de güzel. Ama ayna kullanıyorlar bildiğim kadarıyla. Şimdi bir kişinin ayna kullanmadan makyaj yapmasını düşünün. Şimdi
Vallahi bazı kadınlar yapıyor, hiç öyle demeyin.
yapabiliyor mu?
Ben yapanlardan değilim.
Arabada bile.
Arabada bile ruj süren var. Yani hiç bu da doğru örnek değil hocam.
Ee, şöyle yok,
<laughs>
Geliştik o konuda.
doğru örnek olacak. Evet, belki rujunu iyi yapabilecek ama e, gözlerine süremeyecek.
Yok, işin şakası bir yana. Tabii. Tabii, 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 tabii.
Yani makyaj bir öyle
Hı.
Görerek tabii ki.
denesin, nasıl hoş olmayan bir durum ortaya çıkacak belki.
Tabii.
İşte bizim de beslenmede en sıkıntı çektiğimiz nokta ne yediğimizi bilmememiz. Yediklerimiz içinde ne var bilmiyoruz. Varsayıyoruz bazı şeyleri, bazı şeyleri de yok sayıyoruz.
Bir de hangisi hangimize iyi gelecek?
Evet.
Bravo.
Değil mi asıl?
Ondan sonra da esas o konu. Yani nasıl her renk herkese gitmez mantığını güdersek herkese de eşit derecede faydalı olmuyor, değişik
Evet. Evet.
Ve hangi hastalıklardan neler korur, neler korumaz, neleri yersek daha faydalı olur bunları da bilmemiz gerekiyor değil mi hocam?
faydalı. Tabii ki çok haklısınız. Şimdi biz yerken bugüne kadar karnımız doysun diyorduk.
Evet.
Ee, daha sonra işte kilo ve güzellik kavramları birbiriyle tutunmaya başlanınca kalori kavramını da keşfettik ve aman dedik kalorisi yüksek gıdalardan kaçalım. Daha sonra işte yağlı gıdalar, tabii bunlar doğru değil bu arada. Yani kalori kilo yapar ya da yağlı gıdalar şunu yapar demek istemiyorum ama o geçtiğimiz yüzyıl içindeki eğilimler işte yağlı yemeyelim, tuzlu yemeyelim, sağlıklı olalım, tan- evet şekerli yemeyelim, işte tansiyon, şeker, kalp hastalığından kurtulalım gibi bir görüş vardı.
Tabii. Şekerden uzak duralım. Hı hı.
Ama geri teknolojinin ilerlemesiyle beraber yediklerimiz içinde sayıları on bine kadar varan mikrobesin dediğimiz, hmm. halk arasında kısaca vitamin diye bilinen ama vitaminler otuz kırk adet grubu oluşturur. İşte mineraller var, onlar da bir kırk elli adet kadar grubu oluşturur. Yaklaşık yüz tanesi kadarını biliyoruz. Hmm. Ama bunun dışında antioksidanlar ve fito, e, kimyasallar adını verdiğimiz sayıları altı binden fazla olan bileşikler de var. Hmm. Ve her bileşiğin bir rolü var vücudumuzda. Ee, işte kanser hastalığının gelişmesi, romatizma hastalığının gelişmesi, şeker hastalığı, bağırsak hastalıkları, alerji, aklınıza gelen her türlü hastalık bir maddenin eksikliğiyle alakalı.
Peki o zaman takviye edici gıdalarla mı bunu önleyeceğiz mesela?
Ee, kesinlikle mecburen ben yemeği çok seven bir insanım ve her türlü gıdayı doğadan ve yediklerimizi almaya çok niyetliyim.
Mecburuz diyorsunuz, evet.
Fakat yıllar içinde gene ben doğum örneğini vereyim. Bir kadın eğer her sene doğum yaparsa o kadın vücudunda ne kalır? Hiçbir vitamin, mineral kalmaz. Ve kalmadıktan sonra çocuğuna da geçiririz ve çocukta da şu anda gördüğümüz alerji, astım, işte otizm, dikkat davranış bozukluğu gibi problemler ortaya çıkıyor. Hmm. Bunların her birinin nedeni aslında annede olmayan bir madde. E peki toprak kendisinde olmayan, eskiden yılda bir defa e, ekilirdi, işte nadasa bırakılırdı topraklar. Şimdi yılda dört beş altı defa ürün alınıyor. Dolayısıyla artık yediklerimiz içinde istediğimiz maddeler yok.
Kaliteli de. Evet.
E, mecburen, mecburen.
O yüzden takviye ediciler gerekiyor yani. Hı hı.
Yani
Ama onda da biraz karışığız. Yani hangisinin doğru olacağına nasıl karar vereceğiz?
işte en can alıcı nokta bu. Ben hekim olmama rağmen ve yaklaşık e, otuz yıldır bu alanla uğraşmama rağmen en zor konu bu.
Evet.
Çünkü bir defa hangi maddenin neye tekabül ettiğini bileceksiniz ki bir de bunun kaliteli kalitesiz var.
Tabii.
Bir de beraber kullanımları söz konusu. Ne kadar alacaksınız söz konusu. Hepsi birer muamma. Benim önerim şudur her zaman en iyisi. Doğada hala dünyanın değişik bölgelerinde insanın girmediği, temiz kalan, üzerinden uçağın bile uçmadığı, işte suyun bozulmadığı, kötü havanın olmadığı yerler mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu yerlerde kendi kendine e, var olan bitkiler, sebzeler, meyveler var diyelim.
Hı.
Bunlara süper gıda deniyor.
Hı.
İşte bu süper gıdalar şu anda en iyi kaynak.
Ya en azından onlara dikkat etsinler takviye gıdalarda.
Evet. Mümkün olduğu kadar ya da toprak öncesi zenginleştirilecek belki birkaç yıl e, ve doğal yöntemlerle zenginleştirilecek. Ondan sonra o toprakta ekilen sebze Elde edilecek.
Hmm.
Ben sentetik vitaminleri çok sevmiyorum.
Hmm.
Çok kafa karışık zaten.
Onu özellikle vurgulamak istiyorum.
Her firma bu sektöre çok eğildi.
Hı hı. Ama işte buna dikkat edelim diyor en azından hoca.
Önceden belli başlı, evet, en azından o noktaya.
Değil mi?
Şöyle,
Yani en azından.
Hı hı.
ben ilk e, bin dokuz yüzlü yıllarda ben böyle genç kalmaya falan çok meraklıydım. E, bir hocamın da teşvikiyle bir e, toplantıya gittim Amerika'da. Biraz pahalı da bir toplantıydı. Günlüğü bin dolardı eğitim.
Oh.
İşte beş günlük bir eğitimdi. Bir sürü şeyler öğrendik. O zaman ben de vitaminlere, minerallere soğuk bakan e, ve bu dünyayı bilmeyen bir kişiydim.
Hmm.
O zamanlar zaten ihtiyaç da çok azdı. E, ve omega üçü ilk defa o zaman net olarak öğrenmiştim. otuz küsur yıl önce.
Sonra nasıl yürüdü tabii <laughs> omega üç.
Evet.
<laughs>
Türkiye'ye geldikten sonra ben bunun önemini anlatmaya çalıştım.
Evet.
Kimse anlatamadım. iki bin on beş yılında, yani son beş on sene içinde önemi anlaşılmaya başlandı ki daha birçok maddenin önemi anlaşılmış değil.
Hı hı.
Ama her maddeye ihtiyacımız var ve o zaman şu denmişti. Yapılan hesaplara göre önümüzdeki yirmi otuz sene içinde bu sektör on kat, yirmi kat, otuz kat büyüyecek.
Hı hı.
Hakikaten de öyle oldu. Bizim ülkemiz biraz daha geriden takip ediyor ama yurt dışında bu bilinç çok daha fazla.
Bilinçli bir kalabalık başladı diye düşünüyorum. O ki birlik, bilgi kirliliğini kenara atabilirsek ve biraz hekimlerimizi dinleyebilirsek diye düşüneceğim.
Evet. Evet.
Çünkü bu internetten oradan buradan öğrenmekle olmaz.
Çok doğru.
Yani hani kan testinizi yaptıracaksınız, hangi vitamin eksik ya da değil veya diyeceksiniz ki siz işte altmış yaşındakinin başka ihtiyacı vardır, yirmi yaşındakinin başka ihtiyacı vardır.
<laughs> Çok doğru.
Dolayısıyla hep biz bu programda zaten partnerim bir doktor, e, altını çiziyoruz, doktorlarınıza danışın. Doğru mudur?
Ee, konuyu bilen doktora danışmak daha doğru olur.
Evet.
Çünkü ben mesela ortopedi doktor değilim ya da göz hekimi değilim.
Evet.
Tamam, kabaca bir bilgim var ama e, bu yirmi otuz yıllık süreç içinde benim bilgimin dışında da birçok gelişmeler oldu.
Tabii.
Ben şimdi o gelişmeleri bilmediğim için ya böyle bir yok demem hatalı olabilir ama pek çok kişi bu hataya düşüyor, onu da biliyorum.
Hı.
E, çünkü otuz yıldır bu alanla uğraşıyorum ve ilk geldiğimde ben bu eğitimleri alıp tek başımaydım. İnanın tek başıma.
Evet.
Yani omega üç dediğim zaman ya da herhangi bir vitamin, antioksidan neden bahsettiğim anlaşılmıyordu. Şimdi tabii bilen çok hekim arkadaşım var ama hala yeteri kadar öğrenilmedi. E, metabolizmamızın sağlıklı yaşaması için son derece ihtiyacımız var vitaminlere.
Hı hı.
Halk arasında vitaminler kilo aldırıyor diye biliniyor.
Ha şimdi bir de o da var. Onu da sormamak
Evet.
Evet.
mümkün değil. İki kadın oturmuşuz burada,
Evet.
Ama aldırıyor, iştah açıyor.
mümkün değil. İşte bazısı, hangisi aldır hangisi aldırmaz.
Bravo. Şimdi, heh, şimdi e, ben şöyle örnek veriyorum.
Hadi.
Hepimizin gençlik döneminde kadın ve erkek olarak örnek vereyim, daha geniş bir kapsam olsun. E, olumsuz karşı cinsle deneyimlerimiz olmuştur.
Evet.
Ama o kişiye özgüdür. Onu tüm erkeklere ya da tüm kadınlara e, uyarlarsak yani hayat boyu yalnız kalırız.
Ha. <laughs> Çok güzel benzetmedir hocamın. Evet.
Her erkek böyle ya da her kadın böyle.
Ay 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 evet.
Evet, şansın oydu.
Evet.
Çünkü tanımıyordun, bilmiyordun. Daha yeni ergenden çıkıyorsun, safsın zaman içinde.
<laughs> Peki.
O yüzden vitaminlerde de aynı olay var. Yani hangi vitamin nasıl, bunlar hakikaten çok zor işlem.
Güzel.
Ee, ama Mümkün.
Hı.
Ve dediğim gibi bu süreç boyunca e, neyi nasıl kullanacağız e, ve gerekli olan eğitim alınca mümkün oluyor.
Peki şunu sorayım en azından. Şimdi herkese göre değişeceği kesin, yaşa göre vesaire.
Evet.
Ama genelde olmazsa olmaz, mutlaka lazım olan vitaminler neler ya da e, besin takviyeleri?
Evet. Çok güzel, harika. Ben vitamin değil, bir gıda takviyesi olarak söylüyorum. Çünkü vitamin deyince şey oluyor ama halk arasında vitamin değil.
Gıda takviyesi olarak söyleyin. Evet, evet, evet.
Omega üç olmazsa olmaz.
Omega üç mutlaka bir.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. E, her tür eksikliği belki anlarız. Mesela demir eksikliğini insanlar artık biliyor. Ay çok solgunum, çarpıntım var falan filan.
Evet, evet.
İşte demir, e, çinko eksikliğini biliyor. İşte tırnağım, saçım böyle oldu. İşte kemiklerim böyle oldu, kalsiyum eksikliğim var gibi. Ama omega üç eksikliğini kişi anlayamıyor. Çünkü omega üç eksik olan kişiler kendinde omega üçü tam olduğunu zannediyor.
Hmm, anladım.
Dolayısıyla böyle bir terslik vardır.
Bu bir.
Omega üç bir.
Evet.
İkincisi en önemli madde nitrik oksittir. Ben nitrik oksite çok özel bir önem veriyorum.
Bilmiyorum bunun ne olduğunu.
Bin, iki bin yıl öncesi çok önemli, yani önemli değil demeyeceğim ama iki binden sonra çocuklar dahil önem kazandı. Şimdi biraz tıbbi bir konu olacak gibi ama damarlarımızın içinde ince bir zar var.
Ha, hocam işte sizin
Endotel.
Çok e,
<laughs> tabii ki.
Damar hayat.
mikroskopla, ışık mikroskopunda bile gözükmeyen, elektron mikroskopunda ancak gözüken, eskiden zarı bile olmadığı zannedilen bir sıvı zannedilen bir şeymiş bu. Fakat teknoloji artınca her şey tespit edildi ve bu beraber toplanırsa tüm vücut damar kırk bin kilometreden fazla damarın yüzeyinde var. bir buçuk iki kilogram ağırlıklı bir organ ortaya çıkıyor. Hı hı. Ve bu bir endokrin hormon, e, hormon salgılayan bir bez.
Hı.
Ama bir tek yerde değil, tüm vücudumuzda dağılmış vaziyette. Ve bunun faaliyeti, kanımız pıhtılaşacak mı?
Hı hı.
Tansiyonumuz olacak mı? Kilo alacak mıyız? Kanser mi olacağız? Kalbimiz daralacak mı? Felç mi geçireceğiz? Her şeyi belirleyen küçük hormon yapısında maddeler var.
Bir daha ismini söyleyeyim, bitirmem lazım.
Nitrik oksit.
Nitrit oksit.
Evet, nitrik oksit.
Bunu da mutlaka yazalım, onun da altını da çizelim.
Konuşalım. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Rica ederim.
Her şeyden önce devam ediyor.